Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın açılmama sorununu çözeceğiz. Bu hata herkeste görülmüştür neredeyse. Ama ben çözümünü buldum falan, Minecraft'ı sil falan yükle diyorlar. Onların hiçbiri olmuyor. Bu diyeceğim çözüm neredeyse ve neredeyse bütün Minecraft hatalarını çözüyor. Öncelikle Google'a giriyoruz. Bir hata olduğunda siz şey yaparsınız, yani bir hata olduğunda dediğimiz siteye girip yaparsınız. Java indir diyoruz. Evet, şimdi oldu. Java indir diyoruz. En baştakini tıklıyoruz. Ve önümüze çıkıyor. Ücretsiz Java indirme. Hiç virüs yoktur. Hiç korkmayın. Bu kendi sitesidir. Hiç virüs yoktur. Buraya tıklıyorsunuz. Onaylayın ve başlatın. Bu zaten sizin bilgisayar sürümünüzü görüyor ve siz başlatıyorsunuz. Windows 7 ise Windows 7'yi başlatır. Windows 8 ise Windows 8'i başlatır. Başlatıyor. Evet, yüklendi arkadaşlar. Evet diyoruz. Ha, bir de şunu seçiyoruz ve bu Windows 7'de de oluyor. Windows sadece Windows 8'de falan değil. Yani sormayın boşa. <clears throat> Bekliyoruz. Bu dolunca ben videoyu yeniden başlatayım. Şu an durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an 5 saniye kaldı. <clears throat> Bekliyoruz gelmesi için biraz. Evet, geldi. Burayı seçmeyin falan, kendi yerine kursun. Yoksa bazılarında da Minecraft çalışmıyor. Siz direkt next deyin burada. Bazılarında çalışmıyor yoksa Minecraft. Açılmasını bekleyelim. Ha, gelmiş altta, görmemişiz. Bakın, bunların hepsini kaldırın siz. Şunların hepsini tikleri kaldırın. Bu size yani başka uygulamalar indiriyor falan, sonra bilgisayarıma niye başka uygulamalar indirdi diyorsunuz. Bunların hepsini kaldırın. Hemen yani okumadan direkt next falan demeyin. Evet, burada yüklüyor arkadaşlar. Okumadan orada next deyince bazılar falan hemen ileri diyor, başka programlar da indiriyor bilgisayarınıza. Sonra bilgisayarınızı yavaşlatmasına neden oluyor bazı programlar. Yani o yüzden kurulum yaparken okuyun. Evet arkadaşlar, yükleme tamamlanmış. Bakalım hemen.
Uninstall diyelim. Ve bekliyoruz. Next diyelim. Tamam, yüklendi. Siz kapatın burayı. Buraya artık gerek kalmadı. Ve şu an Minecraft'ınıza gireriz. Hiç hatasız falan çalışacaktır. Bu her hatayı çözer. Minecraft yüklenmeme sorunu falan ya da Minecraft'ta play dediğinizde çalışmıyorsa. Ama tabi şeyinize mesela bazıları hack kullanıyor. Benim arkadaş oldu. Arkadaşım hack kullanıyordu. Onun hackinde sorun var. Minecraft'ta açılmıyordu. Onun Java ile ilgisi yok. İşte onun hack'i sorunundadır. Siz başka modla girme deneyin. O zaman oluyorsa Java'da sorun yoktur demektir. Hackinizde sorun vardır. Modlara falan girmiyorsa o zaman sizin Java'nızda sorun vardır. O yüzden siz yani demek istediğim Java neredeyse ve neredeyse her sorunu çözer. Tabi hackler dışında. Minecraft bütün modları açılmıyorsa Java'yı silip, yani silmenize gerek yok. İnternetten direkt yükleyin. O kendisi silecektir dediklerimi harfiyen uygularsanız. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Abone olmayı unutmayın. Buna benzer daha çok benzer videolar görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.